Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay yeter sahip sizler yeni bölümde neler olacak? yahu sizden hiçbir şey istemiyoruz. Tamam yine Azize'nin başına ne geliyorsa gelsin, Devre'nin başına ne geliyorsa gelsin. Ama bu çifte ayırmayın. Bu çifte üçüncü kişileri dahil etmeyin diye, diye, diye Twitter'da artık kanalaştık. Yeter, yeter. Tamam, tamam. Ee, olan olsun, biten bitsin. Cemodan bıktık artık. Cemonun o yersiz yerli triplerinden bıktık. Gerçekten de bıktık. Ya bir erkeklik taslayacak bırakın taklas, Yani ne yapıyorsa yapsın. Yeter gına geldi bize. Adam akıllı sen oraya yazın ya. Ay, ne güzel azizemizle devrenimizi ayırmayın ya. Zaten reytingler onlar için yükselmedi mi? Devren olmadığı zaman reytingleri gördü. ikinci üzerinde reyting kalmıyordunuz. <laughs> İşiniz gücünü yok. Saçma sapan senaryolar yazıyorsunuz ya. Yemin billah beni deli etmeyin. Vallahi gelirim seni orayı düzeltirim. Azizlere davran olacak dediysem olacak. Haftaya inşallah güzel bir bölüm geliyor. Bu bölüm biraz sapma saracak böyle. Yeter yani genel geldi zaten. Ama haftaya güzel bir bölüm gelecek inşallah. Ben de, bende kalın takipte kalın arkadaşlar.